Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lanetli Bebeğin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ama üçüncü bölüm, pardon. Üçüncü bölüm. Evet. Üçüncü bölümü aslında birinci bölüm arkadaşlar. Tekrardan oynuyorum. Tekrardan başlıyorum. Uzun zamandır çekmiyordum. Bu tarz daha fazla korku videoları için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Hadi ya. Çık buradan. Adres e, kilo bala bala bala. Tamam, inelim. Oyunu zaten daha önce oynadığım için biliyorum. Görevleri. Ee, bunun altında bir tane anahtar vardı. At şunu. Al. Kapıyı aç. Evet. Şeytan bebek. Orada. The baby in yellow. Başlıyor. Evet, kapıyı da kapattım. Yükleniyor birinci perde. Evet, birinci perdeyi oynuyoruz. Başladı. Evet. Gel. on kere seni buradan aşağı yuvarlayacağım. Bir. Gel, ağlama. Ağlama lan. Gir şuradan. Bak bak nasıl kaldı. Dur. beş yapacağım. Sonra neden iki olmadı bu? Heh, iki. beş olsun, sonra seni tekrardan buradan aşağı yuvarlayacağım.
Ne?
üç.
F.
dört. Hadi son. beş.
Beş.
Tamam, gel. Şimdi senin karnını doyuralım. Otur şuraya. Şeytan bebek. Aptal çocuk. Al bakalım. Oy, kaka yaptı. <laughs> Kaka yaptı. Geç şuraya lan. Şeytan.
Abi.
Evet. Lan neredesin? Nereye kaçıyorsun sen? Şimdi gel, uyutacağım mı seni? Uyuyacaksın bak. Uyumamazlık yapmayacaksın. Şeytan bebek. Geç yat lan şuraya. Şimdi sana hikaye okuyacağım. İyi dinle. Prens ve Kedi. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlara prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağını, yatağına al, atlayana kadar atlayana kadar gizli bir bahçe buldum dedi. Kedi büyük bir zevkle heyecanla dışarı koştular. Geceyin, gece, geceleyin kaşifler. Ne alaka lan? Atla ya, atla. Direkt atla, hiç okuyasım yok. Uyumuş mu? Uyumuş şeytan bebek.
Kapıyı açacak şimdi, iyi bakın. Yok, açmadı. Aferin. Kanepede T V izleyelim. Evet, oturalım. T V izleyelim. Hem acaba bu ne? Tost. Tost makinesi. Neyse uyuyalım biraz hadi. Aha, bebek ağlıyor. Bebeş geliyorum, bekle. Geliyorum bebeş. Ne oldu lan? Ne oldu? Lan bebeş nerede? Gel lan buraya. Neredesin sen? Ağlama. Şu surata bak, surata. Atarım seni ha. Ağlama. Geç şuraya. Al. Bak. Al şunu. Akıllı dur. Döverim yemin ederim sana. Uyuyalım. Kanepede T V izleyelim. Evet. Oh. Birazcık keyfime bakayım ya. Ee, hadi ben yattım. Evet. Bitti. İkinci perde. Ama ben ikinci perde diyorum. Şimdi öbür bölüme geçiyoruz. Babam duysa bu sefer. Bu ne lan? Ha, kıyafet seçebiliyoruz. Bu ne lan? Oha, şu tipe bak. Tamamdır arkadaşlar, bebeşi değiştirdim. Evet, ikinci gece. Evet, ikinci geceye başladık. Buzdolabından biberonu alalım. Lan nasıl kapandı? Lan bu. Lan. Kapı açılmıyor. Biberon nerede? Öbür bölümde buradaydı. Yok, burada değil. Gel bakalım sen buraya. Aha, buradaymış. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun sen? Kapat şuraları da. Dağıttık her yeri ya. Açıl. Al şunu. Gel buraya, şimdi kaka yaptın sen. Allah Allah. Geç otur lan şuraya. Bak kaçacak. Kaçma, gel buraya. Kaçma. Lan tutamıyorum da. Şimdi bizi sürüm sürüm sürümdürür bu. Lan nerede bu? Lan gel lan buraya.
Lan nerede bu? Gel buraya. Neredesin?
Abi.
Lan gel buraya. Tuttum seni. Ee, ne oldu? Ne oldu? Allah Allah. Bezi koşturtuyoruz ya. Gel bakalım. Şimdi yatağa gideceğiz. Lan. Korkunç bebek. Lanet olacı şey. Lanet olacı şey. Döverim bak sana. Yat zıbar lan. Al şu bebeşi de al. Yat zıbar. Prens ve tavşan. Bla bla bla.
Baba.
Bla. Lan beni korkuttun. Şimdi naneyi yemedin mi sen? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Al. Döverim seni bak. Nerede şu kitap? Tamam. Yat zıbar. Allah Allah. Bla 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 bla.
Baba.
Bla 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 bla. Tamam bitti. Yatmış mı? Oh yatmış sonunda. Kanepede T V izleyelim. T V. T V, T V, T V. En sevdiğim şey T V izlemek. Lan kapı çaldı. Siparişim gelmiş. Yaşasın. Siparişim gelmiş. Şunu şuraya koyalım. Şimdi birazcık T V izleyelim. Haberlere bakalım. Bla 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 diyorlarmış. Neyse uykum geldi benim. Ben yatacağım. Ee, nem, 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 nem. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncü geçi, üçüncü geceye geçiyoruz. O değil de şeyin hala kıyafeti değişmedi bebeşin. Evet arkadaşlar üçüncü geceye geçiyoruz.
Abi no no.
Evet. Üçüncü gecedeyiz. Kanepede T V izleyelim birazcık.
Abi abi.
Ama ne oldu lan? Deprem oluyor. Deprem oluyor lan. Lan deprem oluyor, kaçın. Sarsıldık ha biraz. Aman deprem oluyor. Bebeş çabuk buradan kaçmamız lazım. Bebeş neredesin? Kaçmamız lazım. Kaçmamız. Hah. Dur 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 deprem. Korktum ya. O depremi ben bir daha yaşamak istemiyorum. Çünkü ben de depremi yaşadım. Gaziantep'liyim. Neyse bir tane tost yapalım bebeşe. Baban neyse bu sefer ağzıma sıkar mı? Bir tane bundan koyalım. Domates. Olmazsa olmaz. Mantar ekleyelim.
Birazcık sosisli. Bunun ismi neydi? Soğan. Birazcık yumurta. Tamamdır. Kapat. Aa, dur ekmeği unuttum. Dolabı da kapatalım. Şimdi peynirli tostumuz hazırlanıyor. Evet. Lan! Ne oldu? <gasps> Lan ne oluyor? Aha bebeşin biberonu orada. Biberonunu alalım bari. Bebeş al. Lan! Kapattı lan bizi. Lan nereye soktun sen beni? Lanet olacı şey. Lan daha demin burada kapı yok muydu? Oğlum nereye düştüm ben ya? Oğlum kafam karıştı yemin ederim. Heh, buldum sonunda burayı. Ama şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Bir tane et olmalı. Eti bulabilirsem de kaçardım yoksa. Et yok. Heh, et burada. O zaman buradan gideceğiz. Nereden de buradan da. Yok. Oğlum kafam karıştı iyice. Heh. Sonunda. Gel buraya, sen şimdi dövmezsem adam emirdi. Lan nereden çıktım? Al lan şunu. Gel şimdi. Şuraya geç. Altı.
Abi iyi.
Yedi. Yedi.
İyi.
Sekiz.
İyi abi.
Umut tamam. Dokuz. Son hadi gel. Düşme lan. Geç şuraya. Bak bak. Oğlum doğru düzgün dur. On tamamdır.
Aç.
Tamam tamam bitti, hadi gel altını değiştireceğiz. Geç lan şuraya. Gel buraya al şunu. Lan ne oluyor? Lan lanet olacı bebek. Ne yapıyorsun? Bak gitti evdeki her şeyi dağıttı. Seni bir yakalarsam var ya. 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 Lan, lan korkuttum lan. Yemin ederim korktum. Neredesin sen? Gel buraya. Lan ne oluyor? Allah Allah. Çocuk. Topu da alamıyorum. Akıllı dur bak. Geç yat lan. Lan bebeş senin var ya ben ta.
Ne? Ne oldu? Gel buraya. Gel buraya, senin ağzına sıçmışsam şimdi. Neredesin? Şş, bana bak bana. Akıllı dur, aklını alırım senin. Geç lan şuraya. Yat. Allah Allah.
Ne oynuyor?
Şimdi gel buraya. Al şunu. O zaman şunu al. Lan ne istiyorsun başka? Al şunu al. Dikkatlice dinle beni. Bla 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 bla. Saray boyunca soğuk ay dışarıda parlıyor. Rüzgar iste iste eyvah perdeler.
Abi de.
Bla bla bla. Bla bla bla.
De.
Bla bla bla. Bla bla. Lan ne oluyor? Lanet bebek lanet. Lan bak gelirsen senin oraya ağzına sıçarım ha. Lan ne oluyor? Al aya. Yeme beni. Bak ben seni yerim. Lanet bebek.
Ekmek al.
İyi geceler mi? İyi geceler. Daha yazmayı da bilmiyorlar. İyi geceler diyeceğine iyi geceler demiş. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere birinci perde bitti. İkinci bölüm, aman dördüncü bölüm gelir mi bilmiyorum onu. İstiyorsanız gelir ama. Neyse evet, gördüğünüz üzere bugün lanet olacı bebek bebeğe baktık ve en sonunda öldük. Neden baktım ben bu bebeğe hiç bilmiyorum. Neyse, ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Görüşmek üzere.